Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu şey Eşref Edip'in çok güzel üstadı böyle idare şeyleri var. Bu onun şeysi. <clears throat> Üstadı tarif ediyor.
Eşref Edip e, gazeteci miydi abi?
Gazeteciydi ama hem de alim bir gazeteci.
Risale-i Nurlarla bir iştigali vardı değil mi?
Çok, Risale-i Nur'ları çok seviyordu.
Evet.
Ee, efendim neşrediyordu gazete mecmuasında. Sebil-i Reşat diye bir
Sebilur Reşat Mecmuası'nda Risale-i Nurları neşreder.
neşrediyordu.
Üstadın fotoğraflarını koyar mıydı abi bu gazetelerde?
Koyuyordu, koyuyordu tabii. Koyuyordu. Çok, Üstad çok seviyordu.
Üstad o zaman hayatta tabii.
Tabii tabii. Üstad onu çok seviyordu.
Hı.
Uzun bir ayrılıktan sonra, belki yirmi yedi, belki yirmi sekiz sene oldu Üstad'ı görmeyeli. Onu, onu görmek, mübarek simasını doya doya seyretmek için her zaman gidip ziyaret etmek istediğim halde meşguliyetten bir türlü vakit bulamıyordum, bulamadım. Fakat o kalplerde yaşadığı için manevi varlığı ile daima beraberdik. Bu gönüllerdeki iştiyakı bir dereceye kadar tatmin etmez miydi? Kendisini görüp kucaklaştığımız zaman onu, onun nurani simasının verdiği zevk, maddi hasretin de ne kadar büyük olduğunu gösterdi. Maddi hasretin de ne kadar büyük olduğunu gösterdi. Ankara'ya gelirdi, çok görüşürdük. Allah rahmet etsin. Bu şeyden. Ee, <clears throat> Eşref Edip'le.
Eşref Edip.
Üstad'la tanışmamız kırk seneyi geçti. O zamanlar hem hemen her gün idarehaneye gelir, Akifler, Naimler, Feritler, İzmirlerle birlikte saatlerce tatlı tatlı sohbetlerde bulunurduk. Üstad kendine mahsus şivesiyle yüksek ilmi meselelerden konuşur, onun konuşmasındaki celadet ve şehamet bizi de heyecanlandırırdı. Harikulade bir zeka, ilahi bir mevhibe, en mu'dil yani en karışık meselelerde zekasının kudret ve azameti kendisini gösterir, daima işleyen ve düşünen bir kafa. <clears throat> Nakillerle pek meşgul değil. Onun rehberi yalnız Kur'an. Bütün feyiz ve zeka kaynağı bu. Bütün o lemalar Bütün ulemalar doğrudan doğruya bu kaynaktan neban ediyor. Bir müçtehit, bir imam kadar rey sahibi. Kalbi bir sahabi gibi, bir sahabi kadar imanla dolu. Ruhunda Ömer'in şehameti var. yirminci asırda devri saadeti nefsinde yaşatan bir mümin. yirminci asırda devri saadeti nefsinde yaşatan bir mümin. Bütün hedefi iman mı Kur'an? İslam'ın gayetül gayesi olan tevhid ve Allah'a iman esası onun ve Risale-i Nur'un en büyük umdesidir. Devr-i Saadet'te Müslümanlığın ilk kuruluş zamanlarında olsaydı, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kabe'deki putların parçalanması vazifesini ona verirdi. Şirke ve putperestliğe o derece düşmandır. Mücahede ile gönüllerde iman ve Kur'an hakikatlarını yerleştirmek için geçen uzun bir asra yakın bir ömür, fazilet ve şehametle geçen bir ömür. Harp meydanlarında, mücahitlerin önünde, kılıç elinde, dimdik ayakta düşmana saldıran bir kahraman. Esarette düşman kumandanına karşı koyan bir kahraman. Yani şeyde esirken mesela bu Bitlis'te, bundan sonra biliyorsunuz bir su arkına şey etmişler, orada kalmışlar.
Rusya'da.
Onları buluyorlar, yakalıyorlar ve efendim bu e, şeyli Çavararıslı Ali Efendi o anlattı diyor. Yahu diyor biz korkuyorduk. Sabah kumanda şöyle, şöyle, şöyle diyor. <laughs> Yahu biz onlar da esiriz diyor. Üstad bir kumandan gibi ona hükmediyor.
Ve subhanallah.
Siz şöylesiniz, siz böylesiniz diye. Onlar da hiçbir şey yapmıyorlar diyor. Kumandan esir düşmüşler onlara.
Esir, esir düştüğü halde esir.
<laughs> Onlar emrediyor.
Ve subhanallah.
Ya işte onu diyor. Esarette düşman kumandanına karşı koyan bir kahraman. Bizzat anlattı Ali Efendi. İdam sehpasında düşman kumandanını düşündüren, insafa getiren bir kahraman.
Evet.
Ha, değil mi? Şeyde,
Rusya'da.
Rusya'da. Millet ve memleket için canını vermekten zerre kadar çekinmeyen bir fedai.
Millet ve memleket için.
Memleket için canını vermekten zerre kadar çekinmeyen bir fedai. Fitnenin, bozgunculuğun en müthiş düşmanı.
Milletin menfaati için her türlü zulme, işkenceye tahammül ediyor. Ona zulmedenlere beddua bile etmez. Onu zindanlara atanlara ancak salah ve iman temenni eder. Allah ıslah etsin, Allah imanını versin diye. Gaye uğrunda ölüm onun için basit bir şeydir. Kendisi bir çanak çorba, bir bardak su, bir lokma ekmekle tegaddi eder. Elbisesi pek basit ve fakiranedir. Beyaz Amerikan bezinden pamuklu bir hırka, çamaşırını kirlenmeden değiştirir, temizletir. Temizliğe fevkalade itina eder. Kağıt parayı tutmaz, üstünde taşımaz. Mamelek namına, yani mülkiyet namına dünyada hiçbir şey yok. Kendisi için yaşamaz, cemiyet için yaşar. Cenab-ı Hak bizleri o zatın arkasında ona layık bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Yapası ufak tefektir fakat heybetlidir, haşmetlidir. Gözleri birer şems-i taban gibi nur saçar. Bakışları şahanedir. Maddeten belki dünyanın en fakir adamıdır. Fakat maneviyat aleminin de sultanıdır. Amenna. Seksen küsür senenin alamı yüzünde bir buruşuk yapamamış, yalnız saçlarını ağartmıştır. Rengi pembe beyazdır. Sakalı yoktur. Bir delikanlı kadar zindedir. Halim ve selimdir. Fakat heyecana geldiğin zaman bir aslan tavrı alır. İki dizinin üstüne doğrulur, bir şehinşah gibi konuşur. Ey, en sevmediği şey siyasettir. otuz beş senedir bir gazeteyi eline almış değil. Dünya şuunuyla alakasını kesmiştir. Akşam namazından sonra ferdası öğleye kadar kimseyi kabul etmez, ibadetle meşgul olur. Pek az uyur, talebelerini de siyasetten şiddetle men eder. Memleketin her tarafında altı yüz bini mütecaviz, belki bir milyonu, milyonu bulan talebeleri memleketin en faziletli evlatlarıdır. Üniversitenin, üniversitenin muhtelif fakültelerinde müsbet ilimler tahsil eden şakirtleri pek çoktur. Yüzlercedir, binlercedir. Hiçbir nur talebesi yoktur ki sınıfının en faziletlisi, en çalışkanı olmasın. Memleketin her tarafında bulunan bu yüz binlerce Risale-i Nur talebelerinden hiçbirinin hiçbir yerde asayişi muhil, yani ihlal eden hiçbir hareketi, hiçbir vakası yoktur. Her nur talebesi Millet-i İslamiye'nin huzur ve emniyetinin tabii birer muhafızıdır, asayişin manevi bekçisidir.
İstanbul seyahatinde muzdarip olup olmadığını sordum.
Said abi, asayişin manevi bekçisi nasıl oluyor?
Asayişin manevi bekçisi, yani asayişin bozulmaması için daima dua eder.
Manevi.
Çünkü asayiş bozulunca doğrudan doğruya çok zararlar olur.
Evet.
Fakir fukara, mazayifler, değil mi efendim, yetimler. Onun için asayişin bozulmaması için elinden gelen gayretle, mesela diyelim ki o kadar mesela bizi şeyde Konya'da dövdüler. Kalk, şeyde copladılar. Şeyde efendim ondan sonra halkı coplayıp taksi önünden şey ettiler. Üstad çok üzüldü. Fakat bir şey demedi ama çok üzüldüğünü anladım. Ben koştum taksiye. Ondan sonra polisler de yetiştiler. Kimse yok. Hepsini elinden çekip çıkarttılar bizi de. Atıf vardı, şey vardı. Zübeyir abi. Efendim, ondan sonra Üstad saatini çıkarttı polisler, dedi ki ben vakit gelmiş namaz kılacağım. Buyurun dediler. Orada Selimiye Camisi var. Beraber namazı kıldık, çıktık. Dedi ben Mevlana Hazretleri'ni ziyaret edeceğim. Polisler bugün kapalı dediler. Orada efendim e, şeydi, Mehmet Önder isminde şey e, müze müdürü.
Evet. Müze müdürü.
Efendim dedi polislere bu, bu bana ait bu vazife dedi. Ben hususi kapıları açacağım ona dedi. Ve açtı. Üstad önde, biz de arkasında. Bazı, bazı kimseler de geldi ama fazla değil. beş on kişi. Orada girdik, orada Mevlana Hazretleri'nin olduğu tarafa. Kabirler var sağda, hatırladığımda. Üstad beş on tane kabirin önünden geçti. Kıbleye döndü. Daha Hazreti Mevlana'nın yanına gitmeden.
Evet.
Ellerini kaldırdı, dua ediyor ve ağlıyor. Orada onun şey istiler ya, copladılar memleketleri orada.
Evet.
Geriye döndü böyle ama mahzun bir şekilde. Ondan sonra ben de koluna girdim. Tam o şeyden çıkacağız, bahçeye gireceğiz. Orada bir komiser vardı, bir şiddetli emirler veriyor. Gel dedi, ben dedi birkaç söz, yok dedi, ben propaganda edeceksin, gelme. Gelme dedi. Ondan sonra biraz ilerledi, bir polis gördü. Gel dedi sen. Ondan sonra ama o bahçeye çıkmıştık. Hep polisler durdurmuşlar milleti. Hatta atlı polisler getirmişler.
Efendim, e, gerek polisler böyle kordon halinde duruyor. Ondan sonra da halk var. Ondan sonra dedi ki o polise, ama herkes işitiyor, ona konuşuyor gibi. Sizin bu yaptığı tedbire dedi, ben teşekkür ederim dedi. Neden? Benim elimi öptürtmediğiniz için dedi. Elimi öptürmek bana azaptır. Ama şunu iyi bilin ki memlekette emniyet ve asayişi yalnız siz değil biz kuruyoruz dedi. Onlara söylüyor. Eğer dedi memlekette bin savcı kadar aynen, bin savcı kadar, bin emniyet müdürü kadar memleketin emniyet ve asayişine hizmet etmemişsem Allah beni kahretsin. İki defa söyledi. Siz dedi suçlar ortaya çıktıktan sonra girişiyor. Biz dedi daha suçlar ortaya çıkmadan evvel her ferdin kalbine manevi bir polis, manevi bir yasaklı olarak iman nurunu koyuyor, işte telkin ediyoruz. Bu surette insanları suçlardan önlüyoruz dedi. Sizin bundan haberiniz yok dedi. Siz daha binlerce belki insan dedi, bu iman hakikatini okuyarak bütün efendim böyle her türlü suçlardan efendim artık bir şey oluyor, uzaklaşıyorlar. Ondan sonra dedi ki <clears throat> dedi ben şeyde eğer onu söyledik. Ondan sonra dedi ki eğer dedi inanmazsan bakın dedi, ha şunu söyledi. Bakın dedi biz Eskişehir hapishanesinde on beş ay yattık. Deniz hapishanesinde dokuz ay on gün yattık. Afyon hapishanesinde yirmi ay beton hücrede yattık. Ve dedi o girdiğimiz bütün hapislerde bütün mahpuslar dedi namaza başladılar. Dedi bakın bir vaka arz edeyim dedi. Deniz e, şey hapishanesinde, Denizli hapishanesinde dedi bir adam dört beş adam öldürmüş, idamını bekliyor. Biz ona dedi Risale-i Nur'ları verdik. Okudu, imana başladı, tam imanlı bir hale geldi. Bir gün dedi bu adam bir tahta kurusu bulmuş getirmiş bana dedi. Çok tahta kurusu çok varmış o zaman orada. Hocam demiş, acaba bu tahta kurusunu öldürmek günah olur. Bakın dedi şu misale. Bu adam evvelce dört beş adam öldürmüş, kılı kıpırdamamış. Ama de nur-u Kur'an, nur-u iman kalbine girince bilerek bir tahta kurusu öldüremiyor. İşte biz buyuz dedi. Bizi anlayın dedi. Biz sizin vazife arkadaşınızız, siz de bizim vazife arkadaşımızsınız.
Onun için manevi bekçiyiz.
Eğer dedi inanmazsanız bizim girdiğimiz cezaevlerine gelen müfettişler vardı. Onlar hapislerin ıslah olduğunu bizzat gördüler ve raporlarında yazdılar dedi. Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nde gidin, o gün gelen efendim müfettişlerin hoparlarına, parlar, e, raporlarına bakın. Nasıl biz efendim o girdiğimiz hapishaneler ıslah olmuştu. Ya. İşte o şekilde konuştu. Sonra bana döndü. Ben de hemen yanındayım. Said kardeş dedi, senden Ankara'ya gidecektik dedi. Seni götürecekti Ankara'ya. Hakikaten Emirdağ'dan çıkarken seni yok Isparta'da. Ben, ben seni götüreceğim dedi. İstanbul seyahatinden muzdarip olup olmadığımı sordum. Cevaben, bana izdırap veren dedi, yalnız İslam'ın maruz kaldığı tehlikelerdir. Eskiden tehlikeler hariçten gelirdi. Onun için mukavemet kolaydı. Şimdi tehlike içeriden geliyor. Kurt gövdenin içine girdi. Şimdi mukavemet güçleşti. Korkarım ki cemiyetin bünyesi buna dayanamaz. Çünkü düşmanı sezemez. Can damarını koparan, kanını içen en büyük hasmını dost zanneder. Cemiyetin basiret gözü böyle körleşirse iman kalası tehlikededir. İşte benim ızdırabım, yegane ızdırabım budur. Yoksa şahsımın maruz kaldığı zahmet ve meşakkatleri düşünmeye bile vaktim yoktur. Keşke bunun bin misli meşakkate maruz kalsam da iman kalasının istikbali selamette olsa.
Allahu Ekber.
Yüz binlerce imanlı talebeleriniz size ati için ümit ve teselli vermiyorum. Evet, büsbütün ümitsiz değilim. Dünya bir manevi buhran geçiriyor. Manevi temelleri sarsılan Garp cemiyeti içinde doğan bir hastalık, bir veba, bir taun felaketi gittikçe yeryüzüne dağılıyor. Bu müthiş sari illete karşı İslam cemiyeti ne gibi çarelerle karşı koyacak? Garbın çürümüş, kokmuş, tefessü etmiş batıl formülleriyle mi? Yoksa İslam'ın, İslam cemiyetinin terü taze iman esaslarıyla mı? Büyük kafaları gaflet içinde görüyorum. İman kalasını küfrün çürük direkleri tutamaz. Onun için ben yalnız iman üzerine mesaimi, mesaimi teklif, teksif etmiş bulunuyorum.
Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükselmiş.
Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O, o yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Beni nefsini kurtarmayı düşünen hodgam bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. seksen kusur senelik bütün hayatımda dünya zevki, dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Divan-ı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan bin defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi, belki bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti. Benim fıtratım zillet ve hakarete tahammül etmez. İzzet ve şehamet-i İslamiye beni bu halde bulunmaktan şiddetle men eder. Böyle bir vaziyete düşünce karşımda kim olursa olsun, isterse en zalim bir cebbar, en hunhar bir düşman kumandanı olsa tezellül etmem. Zulmünü, hunharlığını onun suratına çarparım. Beni zindana atar yahut idam safhasına götürür. Hiç ehemmiyeti yoktur. Nitekim öyle oldu. Bunların hepsini gördüm. Birkaç dakika daha o hunhar kumandanın kalbi, vicdanı zulümkarlığa dayanabilseydi Said bugün asılmış ve masumlar zümresine iltihak etmiş olacaktı. İşte benim bütün hayatım böyle zahmet ve meşakkatle, felaket ve musibetle geçti. Cemiyetin imanı, saadet ve selameti yolunda nefsimi, dünyamı feda ettim. Helal olsun, onlara beddua bile etmiyorum.
Çünkü <clears throat> bu sayede Risale-i Nur hiç olmazsa birkaç yüz bin yahut birkaç milyon kişinin adedini de bilmiyorum ya. Öyle diyorlar. Afyon savcısı beş yüz bin demişti. Belki daha ziyade imanını kurtarmaya vesile oldum. Ölmekle yalnız kendimi kurtaracaktım. Fakat hayatta kalıp da zahmet ve meşakkatlere tahammül ile bu kadar imanın kurtulmasına hizmet ettim. Allah'a bin kere hamdolsun. Sonra ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var, ne cehennem korkusu. Cemiyetin yirmi beş milyon Türk cemiyetinin imanı namına bir Said değil, bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur. Hazret coşmuştu. Bir yanardağ gibi lavlar saçıyordu. Bir fırtına gibi gönül denizini dalgalandırıyordu. Bir şaha, bir şelale gibi haşmetli zemzemlerle ruhun en derin noktalarına çarpıyordu. Çok heyecanlanmıştı. Millet kürsüsünde coşmuş bir hatip gibi devam ediyor. Sözünün kesilmesini istemiyordum, istemiyordu. Yorulduğu, yorulduğunu hissettim. Bu heyecanlı bahsi değiştireyim dedim. Mahkemede sıkıldınız mı diye sordum. Dini tedrisata kadınlarımızın, muhterem hemşirelerimizin terbiye-i İslamiye dairesinde iffet ve şereflerini muhafaza etmelerine taraftar olmanın bir suç olduğuna dair kanunlarda bir madde var mı? Kalbe gelen hakikat gibi tabirler de şahsi nüfus temenni temini, şahsi nüfus temini, maksat temini maksadına delil göstermelerinin manasını da bu ilimle, hukukla meşgul doçentlerden sorarım. Üstadla görüşmemiz çok uzamıştı. Müsaade alıp ayrıldığım zaman ayrıldığım zaman vakit ayrıldığım zaman vakit hayli geçmişti. bin dokuz yüz elli iki Eşref Edip.